Aşağıdaki tepkimeler için 25 santigrat derecede denge sabitleri K2 ve K3 verilmiştir. Buna göre tepkimesinin 25 santigrat derecedeki K1 değeri nedir? Biz iki tepkimeden yola çıkarak net tepkimeyi bulmak istiyoruz. Bunun için karbondioksite bakıyorum girenlerde bir tane. Burada ise karbondioksit çıkanlarda. O zaman ben ilk numaralı tepkimeyi ters çeviriyorum. İkinci tepkimeye geldiğimde ikinci tepkimede metil alkol çıkanlarda, net tepkimede de metil alkol çıkanlarda. O zaman ikinci tepkimeyi aynen alıyorum. Birinci tepkimeyi ters çevirdiğim için 1 bölü K2, ikinci tepkimeyi aynen aldığım için K3. Bu değerleri taraf tarafa çarptığımda K3 bölü K2 değeri benim K1'e karşılık gelen değerim olacaktır. Cevabım da A şıkkı olur. 25 santigrat derecede sabit hacimli kapalı bir kapta gerçekleşen denge tepkimesindeki türlerin değişiminin zamanla değişimi grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi grafikte aniden artış ve aniden azalış yok. O zaman burada madde ilavesi veya madde çekilmesi yoktur. Bu yüzden bizim T2 anında kaba dışarıdan NO gazı ilave edilmiş cümlesi yanlıştır. Eğer NO gazı ilave edilmiş olsaydı NO2 gazının derişiminin aniden artıyor olması lazımdı. Böyle bir şey olmadığı için B şıkkı yanlış. T1 T2 zaman aralığında ileri yöndeki tepkime hızı geri yöndeki tepkime hızından büyük değil. T1 T2 aralığında dengededir. Bu yüzden eşit olması lazım. T1 T2 zaman aralığında tepkime dengede değildir cümlesi yanlış. Derişimleri sabit olduğu için dengededir. T2 T3 aralığında tepkime dengede değildir ama dengededir dediği için D şıkkı yanlış. T3 anında tepkime tekrardan dengeye ulaştığı için ileri geri hızları birbirine eşit olur. Cevabımız da E şıkkı olmaktadır. Denge konumunda olan tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bu denge konumunda olan bir tepkimeymiş. İleri yöndeki tepkime hızı geri yöndeki tepkime hızına eşittir. Birinci öncül doğru. N2O4'ün tamamı NO2'ye dönüşmüştür cümlesi yanlış. Çünkü eğer giren maddelerin tamamı ürüne dönüşmüş olsaydı bu tepkime denge tepkimesi olmazdı. Sisteme NO2 gazı eklenirse denge ürünler yönüne doğru kayar. Hayır, NO2 ürünlerde olduğu için bunun ilavesi sonucunda tepkime nereye doğru kayar? Girenler yönüne doğru kayar. Üçüncü öncülde yanlış oldu. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olur.